Hello Esma hocanız geldi ve artık ikinci konumuza gelmiş bulunmaktayız. Alkışlıyoruz hemen kendimize. Hemen. Kimi anlatıyorum bugün? Bir doğal sayının katlarını anlatıyorum. Bir doğal sayının katları o sayının sırasıyla 1, 2, 3 ile çarpılmasıyla bulunur. Yani 6'yı istiyorsam 6'nın katlarında kimler var? 6, 12, 18, 24 gibi ifadelerde kaç tane 6'dan kullanıyoruz aslında bunu size söylüyor arkadaşlar. Şimdi geldim. Buradaki ifademizin aslında şu sözel versiyonun nasıl biraz daha denklem tipine çevirdiğimiz yapı, o da burası. M burada sayımızın kendisidir arkadaşlar. Burada 1 ile çarparsan, yani bir sayının 1 ile çarpılması kendisine eşittir. Zaten bunu biliyoruz. En küçük katı da kendisinin olduğu kattır. Yani birinci katıdır arkadaşlar. Ve istediğin kadar kat alabilirsin. Yani alttaki örnek aslında ya da notumuza geliyoruz. Bir doğal sayının katları sonsuz tanedir. O zaman hemen bunu da işaretliyoruz. Tabii ki de bunları bu kitap varsa hemen ne yapıyorsun? Bunun üstünden işaretliyorsun. Yoksa da videoyu dondurup hemen yazmaya başlıyorsun. Geldim. Şimdi biraz antrenman yapalım. Diyor ki bize 100'den küçük doğal sayı katlarını bulunuz. Biraz bileğe kuvvet, biraz da çarpım tablosu aslında. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Birinci katından başladım. 8, 16, 24, 32, 40, 48, 54, ay pardon 56, sonra 64, 72, 80, 88, 96 ve bitirdim. Siyahla yazabilirim. Biraz daha büyüteyim şöyle. 12'nin katlarını alıyorum. 12, 24, 36, ritmik sayıyoruz yani burada 48, 60, 72, 84, 96 şeklinde ilerledi. 23'ün katları 23, 46, 69, 1, 81 mi geliyor? 91. Daha sonrasında ise bitti zaten. 35'e geliyoruz. 35, 70, 105 yapar. Üçüncü katı. O yüzden 70'te durduk. Şimdi geldik asıl bizim örneklerimize arkadaşlar. Mesela aşağıdaki dikdörtgenin uzun kenarı Uzun kenar uzunluğu kısa kenar uzunluğunun 90'dan küçük katıdır diyor. Ha, o halde 21'in katlarını düşüneceğiz ve bunun alabileceği değerler. O zaman arkadaşlar şimdi şuraya bir kısa yazdım. Çevreyi bulmak için ne yapıyorduk? Uzun. İkisini toplayıp 2 ile çarptığımızda kim karşımıza çıkıyordu? Çevre. O halde hemen şunları bir listeleyelim o zaman biz. Şimdi başlıyorum. 21. Birinci katı zaten 21'di. İkinci katımız neydi arkadaşlar? Uzun kenar kısa kenar olduğu için ben yine şu anda katları ilerleyerek yazarak ilerliyorum. 42. Devam ettim 21. Üstüne bir 42'nin 21 daha ekliyorum. 63. 21'i ekledim. Buraya eklediğimizde kaç gelecek? 4, 84. Bir 21 daha eklersem 105 olur ama 90'dan küçük olmasını istiyordum burada. O halde şimdi biz şunu almayacağız. Neden? Çünkü büyüklük küçüklükle alakalı bir pozisyon vermiş bize. O halde hemen şu ikisini topluyorum. 2 ile çarpıyorum arkadaşlar. Yani 63 çarpı 2'den 126. Devam ediyorum. Bunu çarptığımızda bunun kolay yolunu da sana söyleyeceğim. 84 çarpı 2'den 168 olabilir. Artı dedik. Şimdi şunu da yapıyoruz. Çarpı 2 diyoruz. 5, 105 çarpı 2'den de 210 diyoruz arkadaşlar. Zaten çevresinin değerlerini bulunuz dedi. Evet. Kaç tane deseydi eğer biz zaten şurada kaç tane kat kullandık? 3 tane kat kullandık. Aslında buradan da yola çıkabilirdi. Ama biz değer istediğimiz için 3 tane değerimizi de buraya yazdık diyoruz. Geldik diğerine. Şimdi bize burada ne söylüyor arkadaşım? Yukarıda kartta yazan sayının iki basamaklı en büyük katı ile en küçük katının toplamı kaçtır? En küçüğü kimdi? Kendisiydi. 12. İki basamaklı o zaman en büyük katı 96'dır. O zaman bu ikisini topladığımızda arkadaşım 108'i bulmuş oluruz. Şimdi devam ediyorum. Kare 5 iki basamaklı sayısı 3'ün katı olan bir doğal sayıdır. Okey, buna göre kare yerine gelebilecek kaç farklı rakam yazılabilir diyor. Arkadaşlar zaten burada iki basamaklı sayı olduğuna göre onlukları vermeye başlıyoruz. Yani 1, 15 olur, 25 olur, 35 olur. Yazıyorum önce, sonra 3'e bölünebilenleri sileceğim. 35, 55, 65, 75, 85, 95 dedik. Sonra silmeye başlıyoruz. Şimdi 15 3'ün katı olur. 25 3'ün katı değil, 35 3'ün katı değil, 45 olur. 55 değil, 65 değil, 75 olur. 85 değil, 95 değil arkadaşlar. Yani kaç farklı? 3 farklı değerimiz varmış. İndim alttakine. Aşağıdaki asansörde 40 kilogramlık kutular taşınacaktır demiş. En fazla 450 taşınabilir diyor. Sonra ne söylemiş? Buna göre asansörde taşınabilecek kutu sayısı kaç farklı değer alınabilir? Yani 450'nin içinde kaç kez 40'lık var? Yani 40'lık parçaları ayırıyorum. O halde 450'nin içinde kaç defa 40'ın olduğunu bir bulmam lazım arkadaşlar. 45'in içinde 41 defa 40 dedim. Normal bölme işlemi yapıyorum. Sevgili 6. sınıflar, 50 indirdim. 50'nin içinde de bir defa. Burası 40 geldi. Kalanımızın olması önemli değil. Biz zaten şu anda kalanla ilgilenmiyoruz. Tam olarak kaç kez varmış arkadaşlar? 11 farklı değer alabilirmiş. Yani 40 olabilir, 80 olabilir gibi gibi. Devam ediyorum. 6A sınıfının öğrencileri üçer üçer sayıldığında 2 öğrenci artmaktadır. 6A sınıfının öğrenci sayısı 40'tan az, 10'dan fazla olduğuna göre kaç farklı değer alınabilir? Şimdi arkadaşlar burada 3'ün katları aslında bizim için önemli olan bir versiyon. Şimdi 3'ün katları 10'dan fazla 12 ile başlar. Ama 2 fazla olduğu için ben 9'u da düşünebilirim. Çünkü 9'dan başladığımda 2 fazlası 11. İş görür, 10'dan fazla gelir. Yine aynı devam ediyorum. 12. 2 ile arttırdım arkadaşlar 14. Sonra 15, yine bunun da kısa yolunu göstereceğim. Şurası 17. Burası 18 artı 2'den 20. 40'tan az şeklinde ilerleyecek arkadaşlar. Şimdi bak buraya aslında şu şekilde. Bunu yapmayı öğrendik ya. Bakın buradaki artışlar hep kaçar kaçar ilerliyor şu anda. Artı 3 artı 3 ilerliyor değil mi? Yani sen buradaki değerleri artık üçer üçer arttırarak yazabilirsin. 23 var. Yine 3'e böldüğünde 2 artar. 3 daha arttır, 26 var. Sonra şuradan devam ediyorum. 29 var. 31 var. Ay pardon, 32 var. Sonra 35 var. 40'tan az olacağı için bir tane daha kaldı. 38 var. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 farklı değerimiz var arkadaşlar. Bak burası da bu kadar kolaydı. Yani aslında bizim sonuçlarımız da üçer üçer artıyor. Yani kalanımızın 2 olmasının bir anlamı var mı bizim için? Yok. Yok sevgili 6. sınıflar. Nasıl gidiyor okul? Hemen yorumlara bir yazalım bakalım. Birazcık da bu YouTube'da ne yapıyoruz? Bizim dershanemiz burası. Aslında sizin tamamlayıcı yerinizin burası olmasını istiyorum. O yüzden günlük neler yapıyorsunuz, gün nasıl geçiyor bunları da yazmanızı istiyorum. Bir bağ kurmuş oluruz bu şekilde. Yukarıdaki uzunlukları verilen eş dikdörtgen kağıtlar A ve B noktaları arasında kısa kenarları çakışacak şekilde sıralanmıştır. A ve B noktaları arasında uzaklık 85 santimden az olduğuna göre bu noktalar arası uzaklık kaç farklı değer alabilir? Şimdi burada biraz görsele de bakacağız.
3 tane aslında kağıt kullanılmış. Kağıtlar dediği için arkadaşlar 4. katından itibaren almaya başlayabiliriz. O halde <clears throat> çok pardon. Şimdi o zaman başlıyorum. 4. katından itibaren yazacağız artık mecbur, el mecbur. 24, 30, 36, 42, 48, 54, 60, 66, 72. Sonrasında da 6 daha ekledik. 78, 6 daha ekledim. 84 bitti. O zaman arkadaşım burada kaç tane varmış? 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane. 11 farklı değer varmış. Bu kadarmış. Şimdi geldik buna. Şekildeki dolapta bulunan klasörlerin sayısı 8'den az birden fazladır diyor. O halde her klasörün içinde 6'şar dosya bulunmaktadır. Buna göre bu kitaplıkta dosya sayısını alabileceği değerleri bulunuz diyor. Arkadaşlar o zaman birden fazlaysa 2 olacak. Ve 6'şar dosya. O zaman 6 çarpı 2'den 12 olabilir. 3 çarpı 6'dan 18 olabilir. 4 çarpı 6'dan 24 olabilir. 5 çarpı 6'dan 30 olabilir. 6 çarpı 6'dan yani 6 tane 5 tane gibi. Sonra 36 olabilir. 7 çarpı 6'dan 42 olabilir. 8'den az olduğuna göre 42'de duruyoruz. O zaman totalde kaç tane oldu? 7 tane oldu. 2, 3, 4, pardon 6 tane oldu arkadaşlar. Yo, değerleri bulunuz diyor. Zaten bu kadarmış. Biz tanesiyle ilgilenmiyormuşuz şu an. Fatma aşağıdaki özellikleri verilen sayıları defterlerine yazacaktır diyor. 25'in katıdır. 3 basamaklı bir sayıdır. 500'den küçüktür. Rakamlar toplamı 2 basamaklıdır. Buna göre Fatma defterine kaç adet sayı yazabilir diyor arkadaşlar. 25'in katları 3 basamaklı ve 500'den küçük. O zaman mecbur yazacağım. Yani zor bir süreç. 100, 125, 150. Benimle beraber yaz artık sen de. Şöyle biraz kaldırayım. Ha, oradan gör. 175, 200, 225. Biraz karşılarına boşluk bırakacağım. Çünkü neden? Toplayacağız bunları. 250, 275, 300, 325, 350, 375, 400, 425, 450, 475. 500'den küçük olduğuna göre bu kadar yazıyorum. Sonra bunların hepsini ne söylemiş? Rakamları toplamı 2 basamaktır. Rakamı bunun toplamı kaç? 1. Rakamı toplamı 6, 7, 8. 6, 8, 13. Bu oldu. Şöyle işaretleyeyim yanına. Yani şu oldu. Bu 2. Burası 4, 9. Şurası 7. 12, 14. Bu da oldu. Sonra bu 3. Burası 7, 10. Bu da oldu.
8 olmadı. 12, 15 bu da oldu. Sonra bu 4. Burasında yani rakamlarını topluyoruz arkadaşlar. Hani 4 artı 2 artı 5 yaptım. Başka bir işlem yok zaten burada. 9, 11 bu da oldu. Burası 9 oldu. Burası 12, 16 oldu. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. 6 adet sayı var. Bu kadardı. Ne yaptık? 25'in katlarını yazdım. 500'den küçük olacak şekilde ayarladım tabii ki de ben bunu. Ve 3 basamaklı sayılardan sonra bir daha bir filtre daha koydu ve rakamları toplamı dedi ki 2 basamaklı olsun. 2 basamağa göre ayarladım, saydım. Ve bitti. Yani umarım matematikle alakalı böyle bir ön yargınız, tedirginliğiniz yoktur inşallah bu sene. Çünkü birazcık birazcık böyle bu ön yargılarımızı aşarsak ne mutlu bize. Ben de bir payım olduğunu düşünürsem çok mutlu olurum. Şimdi bir fabrikada her saat belirli bir ürün üretilmektedir. Aşağıdaki tabloyu doldurarak bu fabrikanın 12 saatlik bir vardiya sonunda toplam kaç ürün elde üreteceğini bulunuz diyor. 1 saat sonunda 50 üretiyorsa 2 saatin sonunda toplam 100. O zaman hep 50'şer 50'şer arttırarak ilerliyoruz arkadaşlar. Yani çarpıyorum. Devam ettim. O zaman burası 250, 300, 350, 400, 450, 500, silemedim, 550 ve 600. Vardiya değerlerimizi yazdık arkadaşlar. Altta da son bir sorumuz daha var. 9 ve 10. saatlerde o zaman 9 çarpı 50'den 450 9. saat. 10 çarpı 50'den 500'de 10. saat toplam kaç ürün elde edilmiştir? 950 ürün üretilmiştir diyoruz. Sevgili pıtırcık altılarım, bu testimiz bu kadardı. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu tekrar ediyoruz ve testte görüşüyoruz. Hoşça kal.